Evet, ideal nedir? Aslında hep onu yapmaya çalışıyoruz. Ama ideali yaparken doğallıktan uzaklaşmadan. Şimdi gerçekten ideal bir güzellik, ideal bir yüz. Benim sevgili hemşirem böyle tabii güzel güzel de hoşuna gidiyor tabii, gülüyor. <laughs> Şimdi aslında yüz oranlarına baktığımızda yanak, burun, her şey mükemmel. Elbette ki genelde ideallerimiz budur. Ama bunu herkesle aynı ideali yapmak zorunda mıyız? Asla değil. Hemşiremize biz sadece aslında bu yüze dudak yapmıştım. Burada başka bir şey yok. Tabii her bölgeyi yaparken aslında beynimizde bir düşünce var. Alında eğer basıksa şuralara dolgu yapılabilir. Şayet şakaklarda bir çöküklük varsa şu bölge doldurulur. Eğer yana botoks dışında kaldırmak istiyorsak şu bölgeye biraz dolgu yapılır ve her şeyden öte her zaman gençliğin, dinamizmin en belirgin yerlerden biri orta yüzde elmacık kemiği üstü şu yüzün elbette ki her zaman daha genç gösteren şurada zaten hemşiremde olan şu aksın, şu kavsin şu şekilde gergin ve çekik olması. Ama hiçbir zaman şu şekilde değil. Böyle aslan gibi şu şekilde yana kayıyor. Bana göre çok çok çirkin bir görüntü. Amaç şu ışığı güzel yansıtacak bir kavis yapmaktır. Hemşiremde var. Evet, bazı hastalarımızda da hemşiremde yine var. Şurayı jawline dediğimiz şurayı keskinleştirmek. Neden burayı keskinleştiririz? Bakın dikkat edin. Şurada ışık parlak vuruyor. Şuraya da aynı keskinlikte vurup şuranın çökük olmasını sağlamak. Şimdi öbür tarafa geçtiğimizde tabii burun dolgusunda da şayet burunda eğrilikler, çıkıntılar varsa şuradan biraz, şuradan biraz şu burnu şu şekilde pürüzsüz hale getirmek ve böyle kaldırmak. Tabii yine hemşiremde doğuştan var. Yani mükemmeli gösteriyoruz ki amacımız her zaman bunu yakalamak. Şimdi çene dolgusu kime yapıyoruz? Şurayı. Şu oranlara bakıyoruz. Şu bir, Kaş arasına kadar şu bir ve şu bir. Bakın dikkat ederseniz eşit. Ve burası basıksa hafif biraz çeneyi çıkarmak ve bu oranları yakalamak için, yani kısaca her zaman yüzde gölgeleri yok etmek için buraya dolgu kullanılır. Yine kesinlikle gerek yok. Evet, sadece bir işlem yaptık. Dudaklar biraz vardı. Hafif bir volüm verdik ve şöyle yüze yakışan bir dudak yaptık. Hiçbir zaman amacımız kötü, yüze uymayan bir burun, bir dudak yapmak değildir. Özetle Kibele dudağı diyoruz. Biz bereket tanrısı olarak, tanrıçası daha doğrusu. Hemşire hanıma bakarsak Anadolu'lu bu topraklardan bence böyle bir dudak herhalde Rus dudağından da, Fransız dudağından da ve bilmem hangi milliyetin dudağından da daha güzel olduğunu söylüyoruz. Evet, Kibele dudağı. Tabii onu da uydurmuştum.